Hepinize merhaba, Money Hunt kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi bin lira gibi bir bakiyemiz var. yirmi bir altmış bu ele yetişemeyeceğim. Ama oynasaydım da yirmi birden sonra bir komşu ve yedi komşu oynardım. Umarım keyifleriniz yerindedir. Ee, İnşallah bugün iyi bir kazanç elde ederiz diye düşünüyorum. Masayı bir kırk dakikadır, kırk beş dakikadır takip ediyorum. Ee, yani büyük bir X atmadı. En fazla elli X gördüm. Ne attı? yirmi attı. Bir komşudan geldi yine. Neyse hadi bakalım başlayalım. yirmiden sonra on, yirmi, otuzu şöyle bir ellişer liralık pulla bir doldurayım. Sonra bunların ben bir komşularını alayım. Biraz yüksek alacağım. X bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden yüksek giriyorum. Yani gelirse de çok gelsin, giderse de hepsi gitsin mantığıyla oynayacağım. Çünkü dediğim gibi kırk beş dakikadır falan takip ediyorum. Umarım yirmiden sonra ona çok güveniyorum. otuza da çok güveniyorum. yirmi ikide beş yüz X var ve biz iki yüz elli lira varız. Gelir mi yirmi iki? Gelir mi yirmi iki? Ananı sikeyim ya. Nasıl çıktı gördünüz mü? yirmi ikide tık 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 sallanıp nasıl çıktı? Neyse, moral bozmak yok. yediden sonra yedi on dört ve komşularını alacağız. Yani yedi de atabilir, sekiz de atabilir ama ya yedi on dörde daha çok güvendim. Oy be, yirmi ikiden alsaydık o beş yüz X'i. Kötü oldu. sekiz on yedi, on yedide yokuz, sekizde bir beş yüz X'imiz var. sekizde varız bu arada. Gelir mi yüz elli liradan? Geldin mi? Geldin mi? Geldin mi lan? Geldin mi be? Yes be yes! yetmiş beş bin koyduk be. <sighs> Rahatladım ya. Bu çok iyi oldu be. Çok iyi oldu be. yirmi ikiden kaçırdığımıza üzülüyordum. Bu çok iyi oldu ya. <sighs> Burada duracağım ya. Oynamayacağım daha fazla. Çünkü bu beş yüz X'i bekliyorduk. Bu arada arkadaşlar, e, güvendiğim sitenin linkini aç, alt tarafa açıklama kısmına bırakıyorum. Kanalıma abone olup e, like ve beğeni atabilirseniz çok mutlu olurum. Bana bir dakikanızı, hatta bir saniyenizi ayırırsanız hem kanalımın büyümesine hem de daha fazla kitleye hitap etmem amacıyla e, beni çok memnun etmiş olursunuz. Beğenmezseniz de abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.